Merhaba güzel bayanlar. Bu videonun amacı kek yapmak değil. Kek kalıbımızı sıvı yağla mı yoksa katı yağla mı yağlamalıyız onu test etmek. Ben hiçbir zaman sıvı yağla yağladığım kek kalıbından keki çıkaramadım. Bu konuda beceriksizim, kabul ediyorum. Ama katı yağla yağladığım kalıptan keklerim hemen çıkar. Hiç şaşmaz. Elimde iki tane granit döküm kek kalıbı var. Birini sıvı yağla, diğerini katı yağla yağlayacağım. Bakalım sonuç ne olacak? Katı yağla yağladığım kalıbımdaki kekim hemen çıkacak. Bundan eminim. Bu da sıvı yağla yağladığım kek kalıbım. Ya biraz çok dökmüşüm galiba. Ne yapayım? Hiç çıkaramıyorum ki. Korkudan hep. Çıkmazsa diye. Klasik 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ile kek yapacağım. Çocuklarım kakaolu keki çok seviyor. O nedenle kakaolu kek yapıyoruz. Malzemelerimizi ekliyoruz. 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ekliyoruz ve karıştırıyoruz. 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Kekimin yarısını bir kalıba, diğer yarısını da diğer kalıba döküyorum. Önceden ısıttığım 180 dereceli fırına iki kekimi de koyuyorum. Keklerimiz pişti. Semracığımın kulakları çınlasın. O bana sıvı yağla yağladığın keki fırından çıkar çıkmaz ıslak bezin üzerine koy. Gör bak nasıl çıkıyor kalıptan kek demişti. Ben de arkadaşımın sözünü dinliyorum. Bakalım çıkacak mı kek kalıptan? Bunu sıcak sıcak çevirsem de hemen çıkacak, bundan eminim. Katı yağla yağladığım kek fırından çıkar çıkmaz çevirdiğim anda hemen çıkar. Evet, çıktı. Biliyordum. Sıra sende. 1-2 dakika beklediğim sıvı yağla yağladığım kek kalıbımı deneme amaçlı bir ters çevireyim bakalım. Çıkacak mı?
Yok artık. İnanmıyorum. Vallahi çıktı. Ama ben önceden kaç kere denedim, çıkmadı. Şaka gibi. Bu da sizin kısmetiniz, ne diyeyim. Yalnız ben yine kek kalıbımı katı yağla yağlamaya devam ederim diye düşünüyorum. Çünkü kekim asla ziyan olmaz, hemen çıkar. Umarım bu videoda sizlere faydalı olmuşumdur. Hepimize afiyetler olsun.